Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün yeni bir Onedio videosuyla karşınızdayım. İlk video çok sevildi. Yeni testler çözülmem istendi. Ve onlardan özellikle istek bir seri katil testi çözmemde. Şu an bir tane buldum. Ee, büyük ihtimal ben bulamayacağım. Yani şansımı deneyeceğim ama yine de. Şimdi <clears throat> sıkıntı şuymuş. Tüm ülke dehşet içinde. Çünkü dünya tarihinin görüp görebileceği en zeki seri katil dışarıda bir yerlerde kol geziyor. Kurban olarak kendisine sadece yirmili yaşlarının ortasındaki sarı saçlı kadınları seçen katil yüzünden daha şimdiden bir sürü kadın saçlarının rengini sarı dışında bir renge boyatmış bile. Ancak hiç de kolay değil. Çünkü karşısında sen, yani dünyanın gelmiş geçmiş en zeki ve yetenekli dedektifi var. <clears throat> Allah Allah. Bir süre sonra katil sana mektuplar atmaya başlıyor ve olağanüstü yeteneklerinle dalga geçercesine kurbanlarının cesetlerini nerede bulabileceğini yazıyor. Olay yerlerine gidip inceleme yapıyorsun ancak bir sonuç alınamıyor hiçbir zaman. Zamanla mektupların içeriği değişiyor. Katil sana korkarım ki sandığın kadar bir olayın yokmuş dedektif. Bundan sonra atacağım her mektup aramızda sır olarak kalacak. Yoksa beni bir daha asla yakalayamazsın. Artık sana cinayetleri nerede işleyeceğimi yazacağım. Oraya gelip beni bulmayı deneyebilirsin. Ancak polislerden veya herhangi bir başka birinden yardım aldığını anlarsam oyunu kaybedersin diyor. Birkaç defa söylediği yerlere gidiyorsun. Gerçekten cinayetler işleniyor, yakalayamıyorsun. Ben bulamam ki zaten, biliyordum kendimi. Dünya senin bile aslında o kadar zeki olmadığını konuşmaya başlıyor. Bunalıma giriyorsun. Katil de senden sıkılmış olacak ki sana son bir şans veriyorum. Gönderdiğim adresteki baloya gel ve bol bol eğlenelim. Unutma, başkasını karıştırmak yok diye bir mektup daha atıyor. Allah Allah. Hemen koştura koştura baloya gidiyorsun ve oyun başlıyor. Ee, ilk olarak ne yapacaksın? Şimdi hemen bir tane <laughs> kokteyli gömüyoruz. Ama onu çaktırmadan. Kimseyi istemediği için güvenlik görevlilerini toplayıp özel bir konuşma yapmayacağım. Bir köşeye geçeceğim ve gözetlemeye başlayacağım. Kurban profiline uygun bir kadın yan-, yanına yaklaştı ve biraz bekledikten sonra tek başına ne yapıyorsun eğlensene dedi. Yardımı dokunulabilir olayı anlat. Kendi iyiliği için partiyi hemen terk etmesinin nedenini anlatamayacağını söyle. Arkadaşımı bekliyorum, ben şuradaymış de ve geçiştir. Sohbete devam et. Ee, vallahi onu gönderirsem de yolda onu öldürebilir. Olayı da anlatmıyorum. Geçiştireceğim kadını. Tamam. Güzel gidiyoruz şimdilik. Hmm, peki diyerek uzaklaştı ve tekrar kalabalığın içine karıştı. Sen de etrafı gözetlemeye devam ettin. İlerleyen saatlerde müzik devam ettiği halde ışıklar kesildi. Ortalık zifiri karanlık.
Ee, aa şimdi bak çok zormuş. Katilin ulaşabilir, görevlere koş ve durumu anlat. Işıklar gelene kadar bekle. Ama bence ters psikoloji var. Bekleyeceğim. Aha bekledim. Işıkların... Doğru gidiyorum vay be. Işıkların gelmesini bekleye dururken balkon tarafında ay ışığının yardımıyla bir sarışın kadının ve erkeğin balkon balkona çıktığını gördün. Bir şeyler yapman gerekiyor. Ee, ha- şimdi burada çok mantıklı şu havai fişek gösterisi başlıyor. Herkes cam ve balkonlara diye bağırabildiğin kadar bağır. Güzel. Aa, dur şimdi size okuyayım. İyi mi ettin kötü mü ettin bilemedik be dedektif. Yöntemin işe yaramış olacak ki herhangi bir cinayet işlenmedi. Ancak katili de bulamadın. Adamı durduk yere gözaltına alamazsın. Elinde herhangi bir delil yok. Dolayısıyla katil oysa bile yaptığın tez canlılıktan dolayı hiçbir zaman bilemeyeceksin. Şimdi tekrardan geriye geldim. Katil bulmaya çalışacağım. Gözetledim. Ee, bunu da aynı şekilde dedim. Görevlere koşup durum. He, hiç olmadı. Burayı siz okursunuz. Şimdi yine olmadı. Tekrardan geldim. İlk olarak ne yapacaksın? Etrafı gözetlemeye başladım. Tamam. Bunu dedim. Aha. Işıklar gelene kadar bekle. Balkona ilerledim. Aha, farklı bir konuma geldik bu sefer. En son balkona adım attığını ve adamın yüzünü gördüğünü hatırlıyorsun. Ancak şu anda bir sokak arasındasın. Ee, öldürmeyi deneyemem çünkü kanıtım yok. Etkisiz hale getirmeye çalıştım. Canından oldu. Bu sefer de öldük. Adamı etkisiz hale getirmeye çalıştın ancak fazla kuvvetliydi. Öldük. Son bir tur daha. Bir kere şunu demek istiyorum ya. Ha, bu sefer farklı. Bu sefer farklı bir şey oldu ya. Görünce tamam sızdık. İnceleyip ana salona geçtik. Ceset bir tane kıza ait ve üzerinde not: hediyemi beğendin mi dedektif? Hemen ana salona geçecekken kapının kilitli olduğunu fark ediyorsun. Üstelik anahtarı da üstünde. Kapı içeriden kilitlenmiş ama bu nasıl olabilir? Var mı?
Odada kalmaya devam ettim ve biri gelip kapıyı çalmaya başladı. Raşel'e misin on beş dakika uzanacağım demiştim. Bir saati geçti. Hayır, ben camı açıp kaçarım. <laughs> O, bu hiç olmadı. Bu hiç olmadı. Şimdi ben şuna devam edeyim. Sohbete devam et. He. Balo biraz sıkıcı ya. Eve geçmesek mi de? Eve geçmesek mi? <laughs> Tamam, ben bu olayı çözemiyorum. Yok, olmadı. Abi ama çok şey oldum ya. Şimdi gözetlemeye başladım. Ee, geçiştirdim. Işıklar gelene kadar bekledim. Hızlı bir şekilde balkona ilerledim. Öldürmeyi denedim. Adamı öldürdüm. Ee, peki ya şimdi ne olacak? Fena oyuna getirildin. Abi ben her türlü şey sanıyorum oluyorum ya. Yok. Ben de, ben de <laughs> o zeka yokmuş. Yok yani ben kendi... Şimdi diğer teste geçiş yapalım. Hı. Senin kalbini neden kırıyorlar? Testimizin adı bu. Cinsiyetim erkek. on sekiz yirmi dört yaş. Tamam. Genelde arkadaşların arasında dinlenen taraf mı yoksa dinleyen taraf mısın? Hem dinlerim hem de konuşurum. Sanırım ben dinleyen tarafım. Duruma göre değişiyor. Doğrusunu söylemek gerekirse. Peki daha önce kötülük yapmış birinin başı belada. Bana kötülük yapmış birinin başı belada ve ona yardım etme imkanım var. Eder miydin? Ya şimdi. Ben, ben, ben andavalım ya. Hani ediyorum yani. Keşke etmesem ama ediyorum. Bilmiyorum bu kötü bir şey mi? Etrafındaki insanlar dışarıdan senin duruşunu nasıl tanımlar? Eğlenceli, ciddi, duygusal, zeki, başına buyruk. Başına buyruk. Ve eğlencelisi de var da bu ikisi keşke olsa. Üniversitedeki ilk yılda seni en çok şaşırtan şey neydi? İnsanların birbiriyle çok hızlı tanışıp kaynaşması, derslerin işleniş şekli, kulüp faaliyetlerinin çok profesyonelce yapılması. Ee, hayır, yerine imza attım. Aha, şey. Bir tanışma hızı, bir anlamadığım şekilde etrafımda insanlar belirdi bir anda. Tonlarca insan hem de. Arkadaşlarınla birlikte bir karar vereceksiniz ve herkes fikrini söyleyecek. Senin söylediğin şey değil de farklı bir karara varıldı. Bu seni rahatsız eder mi? Ya bizim şimdi arkadaş ortamında da aynı sıkıntı oluyordu. Ortak karar ne oluyorsa onu yapıyorduk.
Ortak kararsa sıkıntı yok yani. Ha, herkes aynı şeyi der. Gider birisi başka bir şey der. O yapılır, o bana koyardı. Oldu bir iki defa koydu. K- kalbim kırıldığında ne yaparsın? Kimseye belli etmem. Köşeme çekilir üzülürüm. Arkadaşlarım derdimi anlatırım ve ben ağlamaya başlarım. Allah ben ne ben hiç belli etmem ya. Son olarak içindeki sevginin bir fotoğrafı olsaydı bu hangisi olurdu? Ay bu çok tatlıymış ya. Benim kalbimi fazla değer verdiğim için kırdılar. Hepsi sen o kadar temiz bir kalbe sahipsin ki ay canım. Etrafındakilere resmen ışık saçıyorsun. O saf duygularınla insanlara tüm içtenliğinle yaklaşıyorsun. Ya ben daha fazla okuyamam, kendimi özerim. Ben, ben özelmişim şu an, onu fark ettim. Videonun burada sonuna gelelim. Daha fazla Onedio testi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yan tarafta bir tane zil işareti var. Ona bastığınız zaman size kanala video yüklediğim zaman bildirimler geliyor. Şu YouTube'da şöyle bir durum var. Kanala abone olsanız bile video yüklediğimde bildirim gelmiyor. Onu açmanız lazım. O zile de tıklayıp kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Öptüm. Hoşça kalın.